Kim bilir dizelin iyisini? Motorun ömrünü uzatan, performansını artıran, eksi yirmi dereceye varan hava koşullarında bile mükemmel çalışmasını sağlayan dizeli kim bilir?
Şoföre de bir sorsalar ben bilirim, ben bilirim.
Ben bilirim, ben bilirim. Petrol Ofisi'nden dizellerin şahı Pro Dizel. Bunu en iyi sen bilirsin. Pro Dizel Petrol Ofisi'nde. Petrol Ofisi Türkiye'nin her yerinde.
Çağan Irmak, Asmalı Konak televizyon dizisinin yönetmeni. Gazetelerin ikinci sayfa haberi olup sette kimi azarladığını anlatmıyor. Kamerayı hayatında ilk kez görüyormuş gibi dergilere kameram ve ben konulu röportajlar vermiyor. Kendi hayatını yaşıyor. Keyifli, mutlu. Galata Kulesi'nden İstanbul'a bakarak, şehrin tadını çıkararak. Çağan Irmak Lee giyiyor. Lee, Behind the Scenes.
Aslında bu bir yalnızlık filmi olacaktı. Sadece ben ve Deniz, Deniz'le adam falan. Filmi Siemens S X bir cep telefonumla çektim ve gönderdim. Sorun şu ki senaryo biraz baştan çıkartıcı oldu. Ama yine de yardımcı oyuncularla birlikte filmi adam ettik. İşte size iyi bir film. Bunun dışındaki sahnelerde tekneyi kullanırken görülüyorum, o kadar.
Kendi kendinizin yönetmeni olun. Siemens Mobile.
İdeal emeklilikte işinizden emekli olursunuz. Hayattan değil.
Aman rahatını bozma Christopher. Ah şu timsahlar, barbeküye davet ederler, sonra da bütün gün uyuklarlar. Bir Schweppes keyfinin tam zamanı. Keskin, berrak ve buz gibi.
Ben de o Schweppes'ten biraz içebilir miyim?
Monty! Yapma James, bu kadar sesli içmek zorunda mısın? Schweppes.
Your son Chico?
Nemo.
Right.
Balıkları hiç böyle görmediniz.
Nice.
Disney Pixar'dan Kayıp Balık Nemo.
Like, whoa,
yirmi üç Ocak'ta sinemalarda.
Herkes bembeyaz dişlere sahip olmak ister. Ancak yedikleriniz, içtikleriniz ve sigara dişlerinizde leke bırakır. Ben düzenli olarak Vivident White çiğniyorum. Formülündeki enzim dişlerimin doğal beyazlığını korumaya yardımcı oluyor. Vivident White, güvenle çiğneyin, bembeyaz gülümseyin.
İşte bu hayat. Onunla baş etmek zor. Bu da çocuğunuz, sizin yavrunuz. Çocuğunuzun bu baş etmesi için iyi okuması gerekir. Yoksa... O zaman ona bir mini bank hesabı açmak gerekir. Mini bank hesabında para minik minik birikir, büyük büyük harcanır. Çocuğunuz o birikenle iyi okur, önünde bütün kapılar açılır. Ve hayatın karşısında böyle dimdik durur. Çocuğunuzun iyi okuması için ona bir garanti mini bank hesabı açın, bütün alkışları toplasın.
Neutrogena el kremi. Anında etki eder. Elinizi yumuşatır ve onarır. Sizin için de en iyisi. Norveç formüllü el kremi. Neutrogena'dan.
Brezilya ormanlarının egzotik tadını taşıyan kakao. Yemyeşil ovaların ardındaki vişne bahçelerinden bol aromalı vişne sosu. İkisi ayrı ayrı çikolatalı ıslak kek, Eti Brownie'nin içinde sizi bekliyor.
Yeni Gold serisi Eti Brownie. Mutlu et kendini.
Süper Lig'e verilen ara sona eriyor. Lig T V'de ikinci yarı başlıyor. Futbol aşkı güzeldir. Lig T V hem Zap'ta hem Digiturk'te.
Vay be! on iki on sekiz yaş arası genç bir insan kontörlü bonus kart kullanıyor. Harikulade bir fikir. Garantiden.
Maru.
Nanu. Audi. Quattro.
Eti Cici Bebe zengin içeriğiyle bebeğinizin bedensel ve zihinsel gelişimine yardımcı olur. Üstelik lezzetine de bebeğiniz bayılır.
Eti Cici Bebe tam dişime göre. Hmm.
Eti Cici Bebe şimdi on vitamin, üç mineral katkılı, sevgi kadar yararlı.
Ve sevgi kadar tatlı.
İşte bu hayat. Onunla baş etmek zor. Bu da çocuğunuz, sizin yavrunuz. Çocuğunuzun bu hırla baş etmesi için iyi okuması gerekir. Yoksa... O zaman ona bir mini bank hesabı açmak gerekir. Mini bank hesabında para minik minik birikir, büyük büyük harcanır. Çocuğunuz o birikenle iyi okur, önünde bütün kapılar açılır. Ve hayatın karşısında böyle dimdik durur. Çocuğunuzun iyi okuması için ona bir garanti mini bank hesabı açın, bütün alkışları toplasın.
Ondaki tasarrufa, güvenliğe, sağlamlığa, konfora kimse ulaşamadı. Hele bu özelliğine hiç kimse. Yeni nesil Transporter Avrupa'da yılın ticari aracı seçildi. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu.
Çok şekilli. Çok şekilli. Çok şekilli.
Rocco Lollipop. Şok şeker.